Siyah üzerine kırmızı şeritlere sahip MINI John Cooper Works'ün kaputunun, jantlarının, farlarının yakın plandan görüntüsü ekrana geldi. MINI bir yarış pistinde hızlı şekilde virajları alırken çeşitli açılardan görünüyor.
1959 yılında tanıtılan orijinal Mini'nin tasarımcısı Alec Issigonis bu otomobilin bir rally canavarına dönüşeceğini düşünmemişti. Kendisi ekonomik, fonksiyonel ve ulaşılabilir bir otomobil tasarlamak üzere yola çıkmış ve Mini'yi buna göre hazırlamıştı.
Anlatıcı konuşurken Mini Cooper tasarımcısı Alec Issigonis'in ilk Mini modelleriyle çektirdiği siyah beyaz fotoğrafları ve Mini Cooper'ın ilk çizimleri ekrana geldi.
Mini'deki sportif potansiyeli ilk fark eden John Cooper oldu. Bir yarış otomobili tasarımcısı olan John Cooper, bilgi ve becerilerini Mini'ye aktarmak istedi. Alec Issigonis başta bu fikre çok sıcak bakmadıysa da John Cooper'ın tasarladığı mini yarış otomobili tüm zamanların en prestijli yarışlarından birisi olan Monte Carlo Rally'sini 60'lı yıllarda tam 3 kez kazandı.
Anlatılan yarışta Mini'nin bir virajı dönerken çekilmiş siyah beyaz videosu ekrana geldi.
John Cooper sadece Alec Issigonis'i değil, tüm yarış camiasını şaşırtmayı başarmıştı. Ben İsmail Terzi.
İsmail Terzi, BMW Grup Satış ve Ürün Eğitmeni. 30'larında esmer, kısa saçlı bir erkek. Yarış pistinde bulunan Mini'nin yanında durarak anlatıyor.
Bugün sizi John Cooper'ın adını yaşatan bir otomobille tanıştırmak istiyorum. Karşınızda MINI John Cooper Works Countryman All 4.
Mini'nin egzozu, ön tamponunun ızgaralı kısmı yakın çekimden ve Mini'nin önden, arkadan ve tepeden görüntüleri ekrana gelirken MINI bir yarış pistinde hızlı şekilde virajları alıyor.
Aradan 60 yıla yakın zaman geçmiş olsa da John Cooper ismi MINI için halen aynı değerleri ifade ediyor. Güç gibi, dinamizm gibi, performans gibi değerleri. Güç demişken MINI John Cooper Works Countryman All 4 306 beygir motor gücüyle tüm zamanların en güçlü MINI otomobillerinden bir tanesi. Gücünü yola 8 ileri Steptronic şanzıman ve All 4 4 çeker sistemiyle aktaran otomobil 0-100 hızlanması için sadece 4.9 saniye ihtiyaç duyuyor. Hem iç hem de dış tasarımında benzersiz John Cooper Works imzalarına sahip olan otomobil, aynı zamanda ilave donanımları ve çarpıcı teknik özellikleriyle ön plana çıkıyor. Sportif sürüş merakınızı tam anlamıyla yansıtmak istiyorsanız John Cooper Works aerodinamik gövde kiti tam size göre. Motor sporlarından ilham alınarak hazırlanan bu kit, ön bölümde siyah havalandırma ızgarası, siyah tasarım unsurları, ön spoileri, yanlarda iddialı marşpiyeleri, arka kısımda ise arka spoileri ve çiftli egzoz çıkışıyla ön plana çıkıyor.
Mini'nin ızgaralı ön ve arka kaportası, arka kaportanın sol ve sağ köşelerindeki yuvarlak egzozlar ekrana geldi.
95 mm'lik spor egzoz çıkışları sadece göze değil kulağa da hitap ediyor ve otomobilin sportif karakterini pekiştiriyor.
Mini'ye dururken gaz verildiğinde bir miktar buhar ve sıvı egzoz borusundan dışarı çıkıyor.
Adaptif LED farlar ve Union Jack stop lambaları klasik MINI tarzını pekiştiriyor.
Mini'nin İngiliz bayrağı şeklinde tasarlanmış arka fren lambası ve fren lambasının tam ortasında yatay çizgi tasarımına sahip sinyal lambası farklı şekillerde yanıp sönüyor.
Bu farlar özellikle sportif sürüşlerde yolu çok daha önceden aydınlatarak bu tarz sürüşleri hem daha konforlu hem daha güvenli ve en önemlisi daha keyifli hale getiriyor.
Oval forma benzer ön farlar farklı şiddetlerde yanıyor.
Farların bir diğer özelliği ise ön bölümde yer alan kamera vasıtasıyla yolu gözlemlemesi ve karşıdan gelen sürücülerin gözünü almayacak şekilde çalışması. Aerodinamik yan aynalar, John Cooper Works yan ızgaralar ve hem pistte hem de yollarda heyecan verici bir tarz için tasarlanmış John Cooper Works Circuit Spoke jantlar tasarımdaki diğer sportiflik elementleri.
Mini'nin kendiliğinden hareket eden yan aynaları, yan ızgaraları ve tam ortasında MINI John Cooper Works'ün logosunun bulunduğu sert geometrik çizgilere sahip metalik renkte jantı ekrana geldi.
Gelin şimdi kabine geçelim ve otomobilin iç tasarımındaki John Cooper Works temasına birlikte göz atalım.
Mini'nin ön konsolunun geniş açıdan görüntüsü. Anlatıcı şoför koltuğuna oturup anlatmaya devam ediyor.
İç tasarımda John Cooper Works spor koltuklar, koyu renkli tavan döşemesi ve deri spor direksiyon otomobilin ne için üretildiğini bir kez daha hatırlatıyor. Standart olarak sunulan Harman Kardon ses sisteminin 12 hoparlörü ve 360 Watt ses çıkış gücüyle çalma listenizle daha fazla vakit geçirebilirsiniz.
Mini'nin içindeki farklı hoparlörlerden görüntüler ekrana geldi.
Tabii John Cooper Works'ü dinlemiyorsanız. Otomobilde standart sunulan ve piyano black çerçeveye sahip olan 8.8 inçlik merkezi kontrol ekranını ister dokunmatik, isterseniz fiziksel tuşlara sahip mini controller üzerinden kullanabilirsiniz.
Anlatıcı, çerçevesinin rengi değişen merkezi kontrol ekranının üzerinde parmağıyla kaydırarak işlemler yapıyor. Aynı işlemleri vites kolunun yanındaki düğmelere basarak da tekrarlıyor.
Yine standart sunulan 5 inçlik gösterge panelinde devir saati, hız göstergesi, kalan yakıt miktarı ya da navigasyon talimatları gibi sürüş parametrelerini her an en iyi şekilde görüntüleyebilirsiniz. John Cooper Works temasının otomobilin iç ve dış tasarımında neleri değiştirdiğini inceledikten sonra bir John Cooper Works otomobilin en iyi yaptığı şeye, sürüş özelliklerine odaklanalım ve gelin yarış pistinde bir sürüşe çıkalım.
MINI, yarış pistinde hız yaparken içinden ve dışından görüntüler ekrana geldi.
Elbette 306 beygirlik motor gücü sayesinde 0-100 hızlanmasını 4.9 saniye içinde tamamlamak çok etkileyici. Fakat daha etkileyici olan bu gücü dizginleyebilecek bir fren sistemine sahip olması otomobilin. MINI John Cooper Works Countryman All 4'da önde 4 pistonlu, arkada ise tek pistonlu bir sportif fren sistemi yer alıyor ki her virajdan önce sisteme verilen mühendislik emeğinin karşılığını alıyorsunuz fren gücüyle. Bir diğer dikkat çekici unsur süspansiyonlar. Otomobilde yine John Cooper Works temalı bir süspansiyon sistemi yer alıyor. Dolayısıyla oldukça sportif ve bunun gibi uzun virajlarda bile otomobilin gövdesini stabil tutabilen şahane bir süspansiyon sistemine sahip oluyorsunuz burada.
Anlatıcı direksiyon başında Mini'yi hızlı bir şekilde virajlı pistte sürerken Mini'nin jantları, lastiği, direksiyonu, ön konsolu ve Mini'nin farklı açılardan görüntüleri ekrana geldi.
Bir diğer konu diferansiyel, mekanik kilitli diferansiyel. Otomobilin sahip olduğu enerjiyi yola en sportif ve en etkili biçimde aktarması için sürekli çalışan ve çok hızlı çalışan bir diferansiyel var. Otomobilin All 4 4 çeker sistemi de ve tabii ki All 4'dan da bahsetmek gerek. Mini'nin meşhur go-kart hissini her koşulda, her zeminde, her mevsimde deneyimlemenizi sağlayan bir dört tekerlekten çekiş sistemi All 4. En önemli artısı motorun otomobile sağladığı enerjiyi ön ve arka aks arasında sürekli aktif olarak dağıtan bu sistem sürücünün kaygılanmasına gerek bırakmıyor ve aynen bu virajda yaptığım gibi
Anlatıcı virajı 180-190 aralığında değişen bir hızla dönüyor.
enerjiyi son damlasına kadar güvenle kullanmanızı sağlıyor. İnanılmaz bir sistem. 8'leri otomatik şanzımanı otomatik programda bıraktığınızda özellikle sport tarafında vites değişim hızı ve vites değişim zamanı hayli tatmin edici. Fakat böyle bir yarış pistinde sürüşe çıktığınızda elbette şanzıman üzerinde daha fazla kontrole sahip olmak isteyebilirsiniz. Örneğin vitesleri kendiniz değiştirmek isteyebilirsiniz. Bunun için de direksiyonun gerisindeki vites değiştirme kulakçıklarını kullanabilirsiniz. Şu an yaptığım gibi
Anlatıcı Mini'nin direksiyonunun sağ arkasında bulunan kulakçığa parmaklarıyla bastırdı.
sağdakiyle artırıp soldakiyle düşürebilirsiniz. Otomobilin farklı sürüş programları mevcut. Farklı koşullarda en iyi performansı sunabilmesi için. Örneğin otomobili şu an sport modunda kullanıyorum ve tahmin edeceğiniz gibi direksiyon, motor, şanzıman, süspansiyonlar, diferansiyel her şey olabilecek en sportif ayarda çalışıyor. Ancak yarış pistindeki sürüşüm sona erdiğinde otomobili konsoldaki bir tuş yardımıyla mid moduna ya da green moduna aldığımda süspansiyonlar yumuşayacak, motor sakinleşecek, otomobil kaslarını yumuşatacak ve ben eve gayet sessiz, gayet konforlu, standart bir Countryman'da olduğu gibi gidiyor olabileceğim.
Ana kontrol ekranının altındaki metal bir düğmeye basarak Mini'nin sürüş modunu değiştiriyor.
John Cooper Works imzası 1960'lı yıllarda klasik Mini'de bıraktığı etkileri bugün MINI John Cooper Works Countryman All 4'da bırakmaya devam ediyor.
Anlatıcı MINI ile kameranın yanında duruyor ve açık camdan kameraya bakarak konuşmaya devam ediyor.
John Cooper bugün burada benimle olsaydı eminim ki o da çok iyi hissederdi.
Mini Cooper yarış pistinde hızla giderken çeşitli açılardan çekilmiş görüntüleri üzerinde ortasında Mini ve John Cooper Works logosu ekrana geldi. Beyaz arka planda ortasında Mini yazan yuvarlağın iki tarafından çıkmış kanat görünümündeki çizgilerden oluşan siyah Mini logosu. Altında mini.com.tr yazdı.